La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar paramı görüyorsunuz. Yanlışlıkla yine yüzümü açtım ama olsun. Arkadaşlar paramı görüyorsunuz. 4380'de. Hemen buraya basıyoruz. Dükkanımıza giriyoruz. Arkadaşlar bakın. Paramızı görüyorsunuz. Bugün bir şeyler alacağız arkadaşlar. Ne alacağımızı bilmiyorsunuz tabii ki de. Bugün bunu alıyoruz.
Sadece rahatlayın.
Bir. Paramız yetiyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bu patates kızartma makinesi.
Bir de bunu alıyoruz. Tamam. Bu ne?
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur. Sadece hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
6000 mi? Çüş yani arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de patatesle şunu alırız büyük ihtimalle.
Fransız patatesi mi? Yufkayı elle çekmenize gerek yok.
Tanesi oyunundan herkese <clears throat> merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Video like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben patatesleri kendiliğinden kesilir diyordu ya.
Hızlı bir sadece rahatlayın. Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Arkadaşlar ben makine hem daha hızlı oluyor hem de patatesleri kendi kesiyor.
Hızlı bir kızartma sadece rahatlayın.
Ben onu aldım. Videosunu çektim arkadaşlar ama son bir şey o. Videoyu kapatmam gerekti. Kapattım arkadaşlar. Yani kapattığım için arkadaşlar aldığım yeri göremeyeceksiniz ama ben koymaya çalışacağım. Arkadaşlar şu an videoyu durduracağım. Patates ve şeyi aldığım yeri görebilir misiniz bilmiyorum. Koymaya çalışacağım. Görürseniz zaten videodan görürsünüz arkadaşlar. O zaman hemen görün. Hemen aldığım yeri göstereyim arkadaşlar. Tabi gösterebilirsem editte. <clears throat> Evet arkadaşlar şu an görmüş olmanız lazım. Evet arkadaşlar şu an görmüş olmanız lazım. Görmediyseniz özür dilerim yani. Her şey artık otomatik. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz ki elektronik makinemiz var. Artık patatesleri kesmeye alışmışım o derece artık. Arkadaşlar artık her şey neredeyse otomatik. Koy koy koy, sar sar. Arkadaşlar en güzel yanı da yanmaması bence ızgaranın. Izgara yakmıyor ya, çok güzel oluyor. Mesela bazen yakıyordum, malzemeler boşuna gidiyordu arkadaşlar. Ama artık malzemeler boşuna gitmiyor çünkü sen bunu koy, patatesler de gelsin kesilsin.
Tabii ki.
Bir para çaldın oğlum. Arkadaşlar özür dilerim. Bu arada video gördüğünüz gibi 12.30'da çekiliyor ve video geç geliyor arkadaşlar. Sizden özür dilerim. Bugün bir yerdeydik. Ama söyleyemem. Bu bizim şeyimiz. Özel de Allahümme salli şunlar. Bunları koy. Bu. Sen gel.
Emrinizdeyim.
Dedeye bir tane döner verelim. Bizle çalıştığı için arkadaşlar yani biz yoruluyor. Arkadaşlar ben bu arada aldığım şu bu basalarda bu mıdır, bosu basaları bir şeydi arkadaşlar, adını söyleyemiyorum işte. Arkadaşlar işte ben onları 25-26 taneydi harcadım. Video dışında para kastığım için. Şimdiden 4 dakika oldu bu arada video, o kadar. İlerleyen zamanlarda acaba video çok şey olacak mı? Pardon, zamanımız uzayacak mı? Uzarsa bu arada tekrar 2 güne taşıyabiliriz. 2 gün oynayabiliriz. Video dakikalarımız, ha yok yok. Asıl dakikalarımız artarsa arkadaş, aa kendisi verdi. Sen bana gönder.
Anlaştık.
Meyve suyu bitti o derece. İçli köfteleri yolla.
Ne istersen.
Arkadaşlar artık her şey otomatik olduğu için umurumda değil. Ama bir de patatesleri kendi atıyor ya arkadaşlar şey. Neydi makine? O makineyi alınca her şey otomatik olacak asıl. Asıl o zaman her şey otomatik olacak. Ama yine de bence şu an otomatik. Elektronik döner kesme makinesi işe yarıyor. Bu dedenin kendi kendine koyması işe yarıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Video 6 dakika oldu. Daha birinci gündeyiz, 6 dakika. Arkadaşlar aslında çok zor oyun ama zor değil de. Şakasını diyorum da bayağı video dışı oynayamıyorum yani. Oynuyorum da arkadaşlar. Şey ya. O kadar oynayasım gelmiyor. Ama şu an sarıyor gerçekten. Bazen giriyorum, eğleniyorum. Elektro döner kesme makinesi de hızlı kesiyor ha. Allah var bak. Allah zaten var da arkadaşlar. Tövbe tövbe. Meyve suyularımız bitti de paramı çalmış olabilir. Arkadaşlar bizim acil vahşetil dehşet dehşetil vahşet 6 tane dürüm yapmamız lazım. 6 tane yetişir mi? Yetişmeyebilir ama hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Aa, benim salak kafam. Dilenci sana vermem. Öbürlerine veririm ama sana vermem. Niye verdin ki ya? Ah salak kafam, ah salak kafam benim. Ama o döner sana haram olsun. Beni kandırıyorsun köpek. Bunlar da haram olsun. Göndermiştim ama bunlar da haram olsun. Bu kadar. 690 arkadaşlar, rekorumuzu kırdık. Videoda rekorumuz bu. Arkadaşlar veya başka vardır belki de. Ama hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben ekstra para alıp geliyorum. Arkadaşlar 692'den 2346 paramız olacak bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz bugüne de Allah bereket versin ve bir gün videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada videonun direkt başlangıcında patates kızartma makinesini ve patates hızlı daha soyma, kendi kendine soyma şeyini aldığımı ilk dakika ilk de görebilirsiniz arkadaşlar. O zaman videonun daha sonra yine videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay.